Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Lords Mobile'in ikinci bölümüyle beraberiz ve bu bölümümüzde loncamızı kuruyoruz arkadaşlar. Harun Kılıç kanalında loncamızı kuruyoruz. İsmini de çok yaratıcı bir isim buldum arkadaşlar. Harun Obası. Hababam sınıfına bir ithafen yapacağım ismimi. Oyun arkadaşlar Türk serverını, yani oyunda şöyle bir şey var. Yeni sistem olaraktan Türklerin birlikte toplandığı, yani yeni kaydolan Türk oyuncular birlikte bir server içerisinde oynayabiliyor. Siz de arkadaşlar benimle beraber oynamak istiyorsanız, loncaya katılmak istiyorsanız açıklamadaki linkten oyunu indirip benimle beraber oynayabilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Şuradan loncayı oluştur diyorum. Lonca ismi Harun Obası. Onaylıyor mu? Yok. Obasi mi olacak? Aynen. Obasi oldu. Tamam. Harun Obasi. Lonca etiketi ne yazsam ki lan? YTB yazıyorum arkadaşlar. YouTube. Onayla, tam. Harun Obası etiketi YTB arkadaşlar. Logomuza bakalım, tasarımlara. Oo, şekilli şukullu, cikisli mikisli. <clears throat> Şu altını sevdim. Ya şöyle dursun şimdi. Lonca dili, loncayı oluşturuyoruz arkadaşlar ve 400 tane mücevher vermiş oldu. Siz de ilk lonca katınca galiba size de aynen 400 veriyor. 400 mücevher, Allah bereket versin. Onu nereden topluyorduk ya? Ödüllerden mi? Yes. Alıyoruz ve güzel. Tamam. Şimdi çok iyi oldu arkadaşlar bu. Harikulade oldu. Şuradan dur lan lonca. Ha. Ne diyor bu? Yardım. Evet, loncadan yardım istedik. Tamam. Bugün arkadaşlar ayrıca bir de bayağı bir asker eğittim bakın. 2922 tane askerim var. Gideceğiz, bütün krallıkları yıkacağız arkadaşlar. Krallığımıza krallık katacağız. Şöyle bir deneyelim. Bakalım, gidelim. Patlatalım. Şimdi Azrail Mazrail diyorum, hayırdır lan. Şimdi arkadaşlar bunun kalkanı var. Bu arkadaş 7. seviye. Bir dakika dur, sakin. O arkadaş 7. seviyede biraz yemedi. Hiçbir birlik seçmedim diyor. Kardeşim ne var ne yok gel. Ne var ne yok saldır. Bam bam bam. Hızlandır diyelim. Şimdi 5 taş kullanmayalım. Bir 6-7 saniye bekleyelim. Bu arada arkadaşlar işte oyunun bu modu var. Hero'larla savaştığınız modu var. Birazcık burada savaşacağım. Birazcık hero'larla savaşacağım. Çok iyi bilen arkadaşlar beni yönlendirebilir yorumlarda arkadaşlar. Şöyle şöyle yapabilirsin abi gibisinden vesaire vesaire yönlendirebilirsiniz. Katılın arkadaşlar, beraber oynayıp 250 asker var. Ulan bizim askerlerin zekatı bile bunları patlatır. Bakın şimdi arkadaşlar. Oho, bizim canavarlara bak ya. Baksana abi, adamın askerleri aşağıda. Zayiat verecek miyiz lan? Zayiat vermeyelim be. Zayiat Verme. Hadi, hadi evet. Zayiat vermeden tertemiz bir şekilde tak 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 tokatladık. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Ele geçirdik. Temiz. Zafer diyor, zafer diyor. 10k para aldık. Güzel. Şurada arkadaşlar bizim köylere saldırmışlar. Bakın bunları unutmadım. Hepinize geleceğim. Dur lan bir dakika. Buradan şey yapabiliyor muyuz acaba? İntikam alabiliyor muyuz? Yok pardon. Bunu kaydettik. Tamam neyse. Anyways. Burası şu an yanıyor cayır cayır. Lonca'ya davet etmedim. Şöyle şu arkadaşı saldırabilir miyiz ya? Saldır. Seç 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 seç. Saldırıyoruz. Hızlandırmaya bastık. O zaman bu bir dakika boyunca buraya gidene kadar arkadaşlar biz de şuradan hero'larla nereden hero savaşı yapalım birazcık. Çok askerimiz var çünkü hero savaşı yapabiliriz rahat bir şekilde diye düşünüyorum. Ha, pardon, bir hero'larımız önce askerle, pardon buranın askerle alakası yoktu. Bura bizim kahramanlarımızın savaşçıydı, kahramanlar arenasıydı. Şimdi reisler hop arkadan da saldırıyor. Pisliklere bak ya. Tamam, arkadakileri hallettik. Şimdi ön tarafa doğru gidiyoruz. Sakiniz. Heroes özelliği gelen hero'muz yok. Bir de bu taraftan bakalım. Oyunu indirmesi ve oynaması ücretsiz arkadaşlar. Dediğim gibi başlamada linkten indirip bizim loncamıza katılabilirsiniz. Burada yetenek basmıyorum. Hero'larımızı buradaki savaşlarda geliştiriyoruz arkadaşlar. Özelliklerini geliştiriyoruz, yükseltiyoruz. Savaşlarda kullanabiliyoruz. PvP'de işte rakiplere saldırdığımız. Evet, bu ikinci bölüm, ilk bölümü izlemediyseniz kartlar bölümünden ilk bölümü de izleyebilirsiniz arkadaşlar. İlk bakışa bakabilirsiniz. Onun dışında Halo Team. Evet. Bu arada ışık biraz yetersiz arkadaşlar bugünlük. Bir tane ışığımı aldılar, kullanıyorlar evde. O yüzden ikinci ışığa. Vur lan bir tane. Şuna da vur bir tane. Sen de öl. O yüzden birazcık loş bir ortamda. Oyunun da zaten sesleri böyle arkadan arkadan ince ince geliyor. Loş bir ortamda oynuyoruz. Evet gelin kardeşim. Boss görüldü. Gel bakalım boss. Gel bakalım senin bir kafana çökelim. Vur abicim, vur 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 hop. Oo, herkese can vardı. Vardı. <laughs> Verdi. Güzel, vur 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 vur. Güzel düştü. Buradan da itemler düşüyor arkadaşlar. Onları kahramanlarımızın üstüne takabiliyoruz. Onların özelliklerini arttırıyoruz. Oğlum tamam hadi. Öldü mü öldü. Sanırsam bitti evet. Burayı temizledik. 3 taç. <laughs> Oo, hepsi seviye atladı ki. Bal gibi oldu valla. Görev tamamlandı. Şuraya gelince şu karakteri açacaktık. Bir tane daha karakter vardı. Şimdi şuradan hero'lara gelelim arkadaşlar. Buradan takabileceğimiz bir şey var mı? Yok. Bunu kuşanıyoruz. Karakterimiz daha böyle şey olsun diye arkadaşlar. 11 seviye kahraman gerekiyordur. Dur, dur. Kuşanabileceğimiz bir şey var mı? Yok. Bunlarda herhangi kuşanabileceğimiz bir şey yok. Bir dakika. Şuradan bir bakalım bizim elemanlar neler yapıyor. Gençler ne haber? Ne yapıyorsunuz? Dur şu arkada. Oğlum patlattık ulan adamı. Aynen öyle. Adamın kudret 166'ymış bu arada.
Bizimkiler gidiyor galiba. Dur, keşfe gönderdim onları galiba. Burayı sanırsam patlattık burayı. Daha 79K'da paramız varmış ya. Yani arkadaşlar birazcık hero savaş şey yapalım. Kasayı biraz kasayı yükseltelim. Yükselt abi. Az sıra dolu diyor. Tamam. Bunu harcadık. Şuradan topluyoruz abi. 12 etabını tamamladığımız için. Toplasana, tamam. Lonca görevleri diyor. İttifak protokolü şudur budur. Bunları siz gelince birlikte yaparız. Onun dışında şu hero savaşlarına biraz da devam etmek isterim. Çünkü burada kahramanlara güzel şeyler düşüyor arkadaşlar. Evet. Onları kahramanlarımıza takalım güzelce. Saldır abi. Kayıtta sıkıntımız var mı? Yok tir. Tertemiz. Gelin agalar. Bunlar güçlü mü lan biraz? Birazcık güçlü gibiler. Ama şu anlık sıkıntı yok gibi duruyor. İyi gibi duruyor. Evet. Ablamızın özelliğinde bastık. Oh, o ne lan? Ağaç çıktı etraftan. Geç aga geç. Bunlar geç. Bizi direkt boss'a götür. Kahramana götür. Dayının özelliği açıldı. Basalım. Bas baba bas. Bizim reisin de özelliği açıldı. Öndeki kahramanı çok seviyorum ya. Zaten oyunun logosunda da var. Güzel bir karakter. Güçlü. Benim en yüksek kahramanım arkadaşlar şu an. Boss'ta, evet tamam. Boss'tayız. Babalardayız. Reis ya. Bu can basıyor değil mi herkese? Tamam çok. Oo. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. İyi gidiyoruz arkadaşlar. Şu anlık bu boss'u da öldüreceğiz gibi duruyor. Dırırıt dırırıt. Bu arada işte ben krallığımı geliştirirken arkadaşlar her şeyi yükseltiyorum. Aynı böyle Clash of Clans mantığı gibi. Her şeyimi geliştirdikten sonra yükseltiyorum binamı. Yani zaten görevlerde yönlendirme yapıyor kendisi orada. Siz de o yönlendirmeyi takip ederekten çok rahat bir şekilde kendi krallığınızı düzenli bir şekilde, yani çünkü her yerin derli toplu olması önemli. Düzenli bir şekilde geliştirebilirsiniz. Böyle sabrederekten oynayın arkadaşlar. Köy geliştirme mantığında düşünün. Krallığınızı o şekilde sakin sakin yavaş yavaş geliştirin. Bu arada buz kraliçemiz level atladı. Güzel oldu bizim için. Tamam dur bu başkan. Oo, oraya mı geldik lan? Son aşama mı bu? Yok, bir tane daha var galiba. Şimdi. Kuşan. Tamam, bu mu daha iyiydi? Tamam, aynıymış zaten. Ödül var mı? Yok. Şu var mı? Yok, tamam. Bastık sadece. Şimdi bir tane daha normal saldırı atmak istiyorum ya. Bir de pardon. Krallık büyütmeyle alakalı şunu söyleyecektim. Mesela burayı büyüttük, biz burayı aldık. Şimdi yeni bir yer açabiliyor muyuz saldırmak için? Mesela buradayız. Burayı yok edersek arkadaşlar. Oğlum sadece mancınık mı var lan?
Abi sade mancınık diyor ya. Dur bir dakika bir dakika. O zaman mancınık basalım az basabiliyorsak. Bir dakika. Mancınığı hatta direkt taşlayalım arkadaşlar. Çünkü bize mancınık çok lazım galiba. Şimdi tamamla. Birazcık taş bastık evet. Dur mancınık sen. Oğlum. Bizim askerler şu an dövüşe gitti. Ben onu unuttum. Galiba şu an dövüşe gidiyor bizim askerler. Onu birazcık kaçırmış olabilirim ama neyse. Bu Rada. Evet şunlardan birazcık basacak. Çok değil ama birer tık en azından taşlayalım arkadaşlar. Bir dakika bir dakika. Bizim bir tane daha yüksek kışlamız vardı. Ha şu. Miktar seçilmedi diyor oğlum. Ne demek miktar seçilmedi? Kaç tane bastık? 240 barbar bastık. Bundan kaç tane bastık? Tamam. Dur oğlum dur. Tamam ya çok taş harcadık. Tamam çok taş harcadık. Tamam. Suyunu çıkarma Harun. Sakin gidiyoruz. Tıkla abi saldır. Hepsini seç de çok mandır. Çok güçlü diyor ama deneyeceğiz şansımızı arkadaşlar. Burayı alabilirsek. Abi 4950 askeri var. Biz burayı alamayız ya. Bir sonraki bölümde bu arkadaş saldıralım. 4000 küsur asker basacağım arkadaşlar. Baksana adama. Yani. Adamların daha kuleyi yıkamadık ya. Bence arkadaşlar biz geri çekilelim. Çünkü bu adam bizi yiyecek. Bir sonraki bölümde ben buraya basayım. Baya bir şey. Yani öyle gidelim bir dakika. Toprağa girdik bakalım. Yani topraklarımdayız da şurayı almak için. Ha, toprağı alırsak bura büyüyecek. Mesela atıyorum şurası açılacak. Burayı alınca bura açılacak. Yani haritanın sonu şurası. Şuradan da işte geleceğiz. Şurası arkadaşlar alacağız ve bitireceğiz. Buraların her yerini geliştirebiliyoruz. Böyle topraklarımıza ekleyebiliyoruz. Mesela ben şu an kasa geliştiriyorum. Hepsini 6 yapacağım. Daha sonra şurada benim binam var. Binamı 7'ye basacağım arkadaşlar. Bakın bunları geliştirmem lazım. Mesela iki tanesi bizim için önemli. Bunları geliştireceğiz. Loncamıza gelin arkadaşlar. Gerçekten iyi olacağını düşünüyorum. Harun Obası, Harun Obası'na gelmenizi şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu şekilde Lords Mobile'ı indirip birlikte oynayabiliriz arkadaşlar. İndirmenizi tavsiye ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi günler ve bay bay.